Merhaba arkadaşlar, birlikte gene Minecraft oynayacağız ama gene başka bir dünyada oynayacağız. Neden değil? Çünkü ne yaptıklarımı göstermek istiyorum sizlere. Bakın böyle bir köy buldum geçen yıl arkadaşlar. Minecraft'ta. Ee... <laughs> Önceden gelince yanıyoruz arkadaşlar. Onu kırınca gelmiyor üstünüze. Evin orasını tuzak kurdum ve onun yerine artık nereden çıktığımı göstereceğim. Buradan çıkıyorum. Oraya kapı yaptım bir tane. Oradan çıkıyorum, yaratıklar içeri girmek isteyince direkt orada yanacaklar ve öldüreceğim. Tabii creeper dışında. Ben şurada bir şey yapayım. Yemekleri pişireyim. Yemek, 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 yemek. Yemek pişirelim. Bir dakika. Lan bir dur. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Ee, demin şey yapacaktım, şey yapacaktım. Minecraft'ta ilgili. Şimdi buradan çıkalım, hatta biz gidelim bir. Bir dakika, ne yapıyorduk? İlk önce chest'e gereksiz itemlarımızı koyuyorduk hep. Bizim hep yapacağımız şey. Ee, şundan koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Harita kalsın. Et kalsın, tüy git, sen de git. Taş kazma kalsın, bakalım kılıç da kalsın. Çubuklar gitmesin. Sen gitme. Yumurta sen git ya, sen git, sen de git, sen de git, sen de git. Arkadaşlar şu kırmızı şey var ya, o yeniliyor arkadaşlar. Ama ben yine de onu kullanmayacağım. Sizin canınızı götürüyor bir de üstüne. Başka ne yap? Başka götüreceğimiz bir şey yok zaten. Tamam. Altın bulursam da altın elma yapacağım arkadaşlar. Diğer videoda altın elma yapmıştım dün. Şimdi şu pişmiş etlerimizi alalım. Şunu pişirelim. Bu eti de. Şimdi ben gideyim. Şimdi şöyle girelim bir. Etimiz pişsin zaten pişer. Biz de bir, bir şu tavuğu öldürelim. Et bulalım biraz. Git bakın bunlar işte. Bunlar canınızı yakıyor böyle. Koyun gel buraya. Koy. Şunu yiyeyim dur. Gel lan. Sen yerim lan seni. Şuraya yemeğimizi alalım. Şuraya yemek alalım. Şu kapıyı aç. Bırakayım da gelsinler yaratıklar. Gelmeye çalışanları da öldürürüm. Çat diye. Böyle kafalarında geliyor. Şunu pişirelim. Şimdi biz crafting'le bir şey yapabiliyor muyuz ya? Yapsak harika oldu aslında. Bir dakika, şu tablodan bir yapsak. Bir yapalım bakalım. Bir dakika. Şöyle. Bu tabloyu bir yere koyalım. Bir dakika. Size de pişirin gelin şuraya. Şuraya koyalım.
Ne oldu lan? Abi bir dokundum. Kırıldı. Bak değişiyor bir de. İstanbul'u böyle kalsın ya. Burada pişiyor arkadaşlar. Elimizi ısıtalım. Kendimiz yani. Kendimizi ısıtamıyoruz. Kafam. Evet. Burada, burada köy mü, köylü möylü kalmadı değil mi? Bakın orada bir canavar var. Onu öldüreyim hemen. Hemen gidip onu öldürmem lazım. Bakın. Ana orada lan hala. Aa. Elinde bir şey var sanki. Aa, bir dakika. Ne var elinde? Yok mu oldu o? Gözümün önünde yok oldu sanki. Nerede bu? Kayboldu ya. Daha doğrusu Allah geliyor, Allah geliyor. Üstüne doğru geliyor. Nasıl geliyor? Şşt lan. Şşt. Lan. Lan tuhaf. Ne vuruyor lan değişik. Sen de git. Lan değişik. Ne vuruyor? Senin. Oha, altın çıktı. Altın çıktı. Altın çıktı. Değişik midir nedir bu da ya? Allah Allah. Evet, eve geldim. Arkadaşlar size facecam'i göstereyim mi? Yorumlara yazın. Hayır göstermeyeceğim. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana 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 dalga geçeceksiniz bana bana bana. Şunu pişirsen ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Ha, demirler pişireyim. Abla taş ya arkadaşlar taşla taşı şey yapsak ne olur? Göt olur. Bakın stone oluyor. Bakın şimdi stone ne? Karşınızda stone. Stone'u koyalım bakalım bir yere. Alın size stone. Ya bunu kırdığımızda kırık taş. Kırılmış taş. Gece mi oldu? Gece. Gece gece gece. Gece. Tamam lan lan. Daha pişme pişme.
Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya gelme. Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya. Arkadaşlar demin salak bir ses duydum. Diye nasıl bir ses lan o? Bakın ateş yaktım. Ama arkadaşlar ben de gerçekten üşüyorum biliyor musun? Beyler hemen içeri girelim yoksa burada creeperlar creeperlar patlayacak. Kapıyı da kapatalım mı? <laughs> Buyur. İskeletler miskeletler var. Bir kalkan yapmam gerek. Kalkan yapsam mı? Kalkan yapabilirim. Yapabilirim. Tamam yapabilirim. Yapabilirim de. Ee, odun lazım bize. Şimdi odun nasıl toplayacağım ben? Tabii yakmamız lazım. Tamam bazı yaratıklar yanıyor. Creeper creeper yanmıyor. Ve örümcek de yanmıyor tabii. Nereden geliyor o ses ya? Diye. Örümcek var şurada bir tane. Burada iskelet var. İskelete kafasına vurup. Bana, bana mı ok atacağını oradan? Allah creeper geliyor. Creeper patla. Creeper. Creeper. Ölmedi lan iskelet. Bana mı ok atacaksın burada? Sen, sen bana mı ok atacaksın yani? İskelet vuruldu. Tamam şimdi odun toplayalım. Tamam dur yanmayayım. Ya tilki. <laughs> Çok tatlı bunlar. Ben bu tilkileri öldürmeye kıyamam ya. Çok tatlı bunlar. Üç tane alsam yeter. Dur bayağı bir alayım. Biraz odun alalım. Belki ihtiyacımız falan olur. Ne olur ne olmaz diye. Gibisinden. Ne olur ne olmaz gibisinden yine. Kafamı şu oradan. Nerede o ses çıktı ya? Şu bir şey mi yedi? Aa bak kaçıyor yazık. Çok tatlı. Çok tatlı. Yalnız arkadaşlar şimdi uzun video olacağı için yani videoyu kapatmam gerek. Pek bir şey yapamadım ama olsun. Neyse arkadaşlar bu olsun. Eğer video beğendiyseniz kanala abone olmayı, güzel bir bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.